AKP'de dikkat çeken bir istifa yaşandı. Biliyorsunuz Eskişehir'de yaşanan bir olay sosyal medyada olay olmuştu. Eskişehir'in Beylikova ilçesinde jandarma ekipleriyle yaşadığı sözlü tartışma sonrası gündeme gelen AKP Beylikova İlçe Başkanı Hasan Özılgın sosyal medya hesabından yapmış olduğu açıklamayla görevinden istifa ettiğini açıkladı. O görüntüler sosyal medyada zaten büyük tepki çekmişti. Geçtiğimiz günlerde meydana gelen olayda asayiş uygulaması yapan jandarma ekipleriyle AKP'li Hasan Özılgın arasında bir sözlü tartışma yaşanmış ve o anlara ait sosyal medya görüntüleri de büyük infial yaratmıştı. Tartışmanın ardından da eleştirilerin odağı haline gelmişti bu AKP'li başkan. Sosyal medya hesabından yaptığı duyuruyla ise görevinden istifa ettiğini açıkladı. Şimdi merak ediyorum, acaba CHP'li bir isim tartışmış olsaydı ne olurdu? AKP'li bir isim olunca sadece istifa etti. CHP'li bir isim bu görüntülerle gündeme gelmiş olsaydı yandaş medya çarşaf çarşaf bu olayı gündeme taşımaz mıydı? Sadece bu görüntüleri biz muhalefete yakın medyada görebildik.